Oyunu. <laughs> Gerizekalı amına koyayım. Ay.
Oh my god, it's it's too girthy.
Iy, bu ne lan?
Let's show everyone how you can. Oh!
Onu bir ısırsan içinden full su çıkar ya. Oğlum o diyetin otuzuncu gününe geliyorum ya artık. En sevmediğim yemeği göstersen canın yemek çekiyor ya. Turşu amına koyayım ne ıyımı. Şu turşuyu yer misin ya? Şu turşuyu yiyecek adam zaten turşu sevmiyordur arkadaşlar. Yani şu turşunun ne kadar yumuşak ve kötü olacağını herkes biliyordur.
Let's show everyone how you can.
Alo kamera, kamera. Ne oluyor abi?
Fart.
Ya abi millet harbiden işsiz ya. Millet harbiden işsiz bu arada ya. Bu ne oğlum?
They looking for the shooter.
Anam battal orada uyumuş lan velet. Sonunda onu kapitalist bir insan yaptım. Bunu okuyan orospu çocuğu. E amına kodum commalokkosu. Sikri.
Hey, sir, did you order the... Oh, thank you. I'll trade you. Thank you.
Sensin o kardeşim. Kardeşim sensin o. Ben bu arada Battal'ı da böyle obez etmeyi düşünüyorum. <laughs> Yazık lan. Yok oldukça sağlıklı ve kaslı yapacağım Battal'ı. Öyle şey falan yok. Telefonu bir kapatayım internetten kardeşim. Yo, yo, evet kötü bir şey. Onu tahmin edebiliyorum.
Ah, fuck. Shit. He literally almost hit the door.
<laughs> I know.
R L editim var. İzler misin? Bakarız.
You guys like my coffee section over there? Yeah? Which mug is your favorite? <gasps> Demon.
Wow, nasıl şey yapmış lan? İyi yayınlar Mert. Eyvallah kardeşim, hoş geldin. Hii. Jortingen etmişsin arabayı.
You're in the bike lane.
Oh shit. Is that an Android?
The color of piss and my son.
Wow, nasıl çökertti lan?
So you got the eggs, right? Then you go like this.
What do you think, Nori? Huh?
Sarışın Kordi.
What do you think,
Harbi Kordi'ye benziyor la.
Nori? Huh? What do you think? Do you think anything? Do you have thoughts? Do you think about stuff?
Ne kadar tatlı lan.
Do you just smile? You gonna smile and don't think?
Öyle senin burnunu kıvırdım senin.
There's a perfectly good dryer. Why would they just waste that? My truck's not in park.
You ever look at your person and think to yourself, wow.
What is going on? Gerizekalı.
You ever look at your person and think to yourself, wow.
<laughs>
How
Bu çok korkutucu bir şey. Bunlar aynı anda bir saldırsa var ya.
Oh my God, Lucy. Oh my God, prepare yourself. Oh no. Oh shit. Oh God, no. Lucy, save yourself. Don't, don't let it happen. Lucy, d- move. <laughs> Lucy.
İkinde de ellisinin. Araba yanıyor lan. Ey, patlar oğlum. Adam bir de ne yapıyor lan o? Ne güzel ses çıkardı lan. Oy. <laughs> Hiç oynamadım ben Skyrim'i. Anca bir başında bir kaçma yerini oynadım o kadar ha. Başka da hiçbir yerini bilmiyorum. Club. <laughs> Vallahi diyorum Skyrim güzel mi ya?
Yayında oynanır mı? Gerizekalı. Bu ne lan? Kedi mi o? <laughs> Kardeşim.
What is this?
I'm up past midnight again. Watch this.
Ayıp. O Kadri hoş geldin. Harbi ayıp. Ne yapıyorsun lan sen? Yayın abi bugün otururken koltuğu kırdım, dayak yedim, şaka değil. Ya koltuğu kırdığın için seni baban anan dövüyorsa anneni babanı bir psikoloğa götürebilirsin. <laughs>
Is he in line? Shut the fuck up.
This for like
Shut. Is he in line? Shut the fuck up.
this for like thirty seconds now. Like won't stop. Oh.
Tabii ya, bu yüzden çocuk mu dövülür oğlum? Saçmalamayın ya. Ciddi söylüyorum, böyle bir şey için harbiden çocuğunu döven anne baba varsa annenizi babanızı gerçekten bir psikoloğa götürün. Psikolojisi bozuk olması lazım yani.
No. Okay.
<laughs>
Right, I'm proper mad I am, because I made a fucking pizza for myself, and then I left it in there for ages, and now I fucking burnt the pizza.
Oh my god. Oh my god.
Ne oldu lan?
What the fuck are you doing, dude?
Gerizekalı.
Baloney up at the ceiling.
Koltuğu kırılan arkadaşlar Hawk Gaming Chair'dan rraenee kodu ile <laughs> ya gerizekalısına. <laughs>
And there's absolutely no way we could get it down, so it's gonna smell like.
Ne yapıyorsun oğlum?
This wall is a normal wall, but it has a feature no other wall has. Let me grab my jacket. As you can see.
Yeah, you wanna see a cool trick, bro?
Yeah, yeah.
All right, bro. Watch this. You got that, bro.
İhbin Taha hoş geldin kardeşim. Dareksuz eyvallah. Polizon eyvallah. Viyana ikinci ayını yenilemiş. Aleykümselam kardeş, hoş geldin. Hüseyin Prime'le abone olmuş, hoş geldin. Metert yedinci aya hoş geldin. Gel gidek buradan Prime'le abone olmuş, hoş geldin. Eyvallah. Dünyanın en yırtıcı, en aşın roketlik oyuncusu Rain şu an fucking donkey'lere gününü göster. Ne oldu lan? Ben kaçırdım ne? Aa, Polizei. R P geç abi. Kardeşim R P girdiğim zaman R P gelirsin. R P geç kardeş. Kardeş. R P geçtiğim zaman gelirsin. Anladın mı? Dostum.
<laughs> No.
Oh yeah, so Dude, look at that shoe.
Look at that shoe, boy.
Oğlum ben söylüyorum, beni sadece R P için izleyen adama hiçbir şekilde ihtiyacım yok benim. Yani beni üç ay boyunca ben fazla izlensem benim umurumda değil. Benim istediğim beni izlemek isteyen, beni seven, benimle beraber vakit geçirmek isteyen, yani beni ben olduğum için izlemek isteyen insanları istiyorum ben. Yoksa beni R P için izleyen adama ihtiyacım yok. Ki zaten baktığımızda da R P'ye geçtiğim zaman böyle çok da bir fark olmuyor yani. Bizim normal oyunlarla R P arasında en fazla üç K oynar, dört K oynar, hadi beş K oynasın yani. Ama ben takmıyorum. Normal izlenmemle aynıyım yani. Ya sen ne yapıyorsun kardeş ya?
New bath bomb.
Ne diyorsun dayı? Yo niye hakkı değil miyim oğlum? R P'de fazla izleniyorum diye niye R P'de şey yapayım? Ben yayıncıyım abi. Yayıncılık yapmak istiyorum. Benim ben R P yayın yapmak istemiyorum ki sadece. İsteyen istediğini yapsın, bana ne? Git R P izle, izleyeceksin. Niye bu kadar korkuyorlar lan bundan? Öyle. Bu, bu yaban fare falan değil ki, minik fare lan. Oy.